Aşağıdaki grafikte tamamı dolu olan su deposundaki su miktarının zamana göre değişimi gösterilmiştir. Buna göre sekiz saat sonunda depoda kaç litre su kalır arkadaşlar? Yapıyoruz. Şimdi öncelikle benim saat başı ne kadar su götürdüğümü görmem lazım. iki yüz kırkı on beşe bölersem her bir saatte ne kadar su gittiğini anlayabilirim. iki yüz kırkı on beşe bölersem kaç çıkar arkadaşlar? on altı çıkar. Bakın ne kadar zekiyim değil mi? Kesinlikle hesap makinesiyle yapmadım. Evet. Şimdi e, e, saatte on altı gidiyormuş. E, sekiz saatte ne gidecektir? sekiz çarpı on altı. Evet, sekiz çarpı on altı kaç eder? yüz yirmi sekiz. Nasıl yaptım? Çarptım. sekiz kere altı kırk sekiz, sekiz elde var. sekiz kere sekiz dört elde on iki. Evet, gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz. Ama dikkat edin. Kaç litre su kalır demiş. Gitmiştir dememiş. Giden miktar bu. iki yüz kırktan yüz yirmi sekizi çıkarırsam ne bulurum? Kalan miktarı bulurum. O da cevabım yüz on iki. Cevabım Adıyaman.